Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Letgo'dan yine bir al sat videosu yapacağım. Bu hafta içinde 5-6 gün içinde iki tane ürün aldım. Bisiklet ikisi de. İkisi de Salcano. Bir tanesi Salcano Efes, bir tanesi Salcano NG 650. İkisi de disk frenliydi. İşte vitesleri kelebek vites falandı. Bir tanesi hemen göstereyim size. Şu an yükleniyor. Evet. Bir tanesi böyle bir modeldi. Ön teker ilk çıktığı gibi yeniydi. Arka teker biraz kötüydü. Fren vites ayarları biraz vardı. Hepsini söyledim adama. Bunu oturduğum yere çok yakındı. 300 liraya aldım bunu. Aldığım günden hemen koydum ilanı. Biraz temizledim. Biraz tozluydu. Hemen 450 yazdım. 420'ye verdim. Yani böyle bir iki saat içinde alıp satım yaptım. 120 lira kâr oldu bu bisikletten. Şimdi ikinci bisikletimi göstereyim size. Aldım. Bu hafta aldım. O bir dakika bunun şeylerini göstereyim size, konuşmalarını isterseniz inanmazsınız ya. Zaten ilk yazan adama verdim zaten. İlk yazan adam aldı direkt. Çocuğunu alacağını söyledi. Orhan'dan geldi. Ben Gebze'de oturuyorum. 420 yapabilirim dedi. Tamam biner yazdı. Aradım, konuştum. Hallettik. Şimdi ikinci bisikletimi göstereyim, aldım. O diğer hesabımdaydı. Facebook'taki hesabımdaydı. Arkadaşlar bisikletlere mesela ne alacaksınız bakın. Yani çağırın, yani orta noktada buluşun, çağırın adamları da. Yani eğer çağırırsanız daha iyi olur sizin için. Facebook ile bağlanalım. Ve birkaç tane hesabınız olsun. Sadece bir hesabınız olmasın. Öncelikle sohbeti göstereyim size alan arkadaşlar beraber. Herhalde şuydu. Bunu pazar günü almıştım arkadaşlar. Geçen hafta pazar. Aldım, yani ilana koymamıştım yani binerim diye. Güzel, hoş gelmişti. Ama satayım dedim bari. O da karına 680 liraya sattım bunu da. Bunu 500 liraya almıştım. Alan adama ilk başta pazarlık bile yapmadı. Ben dedim yapalım ya. Pazarlık sünnet falan yazdım. Gördüğünüz 720 demişsin reis dedi. Pazarlık yaparım dedi. 750, ilk başta 720 vermişti. Sonra dedi işte lastik aşınmış gibi duruyor dedi. Evet ben de öyle yazdım, açıklama yazdım dedim. 700'e bıraktım. Sonra dedi 20 lira daha düşer misin? Kilit alacağım dedi. Tamam ben dedim 680'e bıraktım. Buradan da 180 lira kazanmış olduk. Bisikletin resmini göstereyim size. Evet, bu da disk frenliydi. Sadece bunu da herhalde ön tekeri aşınmıştı. Evet, diğerinin arka tekeri aşınmıştı. Bunun ön tekeri. Hatasızdı yani diğer tarafları. Video alıyor değil mi?
Böyle bisikletli. Hemen satıldı zaten bu da yani 1-2 saat içinde. Size bazı ipuçları vereyim Letgo ile alakalı. Mesela hemen bölgenizdeki ilanları hemen bulmanız için sıraladan ilk önce en yenisi yani. Burada hemen sıralarsanız hemen bulursunuz yani. Hemen karşınıza çıkar yeni ilanlar. Başkası görmeden siz görmelisiniz. Uygun fiyatı anlaşıp yani biraz öyle fiyata satacaksınız, öyle fiyat almanız lazım. Bir de bazı şey oluyor. Mesela adam ilanı atıyor. 30-40 gün olmuş satamamış. Adam diyor yani ucuza vereyim bari diyor. Onlar da öyle fiyat atın. Yani fiyatı yazın bırakın, illa biri dönüyor. Bu hafta iki tane aldım, sattım 300 lira. Yani tabi diyebilirsiniz yani 300 lira çok pahalı bir fiyat değil. Ama benim için normal yani, öğrenci için. Sonuçta bir emek harcamıyorsun, fazla bir emek harcamıyorsun. Trene biniyorsun veya işte mesela bunu ben Gebze'den aldım, hiç otobüse binmeden adamı çağırdım. <laughs> Adam geldi, ben aldım yani. Salcano. En çok satılan modeller Salcano, Kron. O tür bisikletleri alıp satabilirsiniz hemen. Yani piyasada çok olan bisikletleri. Yani bakalım Salcano yazalım. Mesela bakın şu bisiklet var. Bu bisiklet de olursa alacağım. Carraro. Salcano yazmış ama Carraro. Sıfırı bakın 2800 lira mesela. Mesaj yazdım, inşallah döner. Bugün alırım onu da. Alırsam videosunu çekerim. Mesela bu bisiklet 850 almış. Bunu 700'e falan alsam 1000 lirası rahat var. 250-300 lirası yani. Sonuçta 3 milyara yakın bir piyasası var. Uzak ama yer yani 250-300 lira için değer yani, uzak olsa da. Evet yani bugünkü videomuz böyleydi. Bir de birkaç tüyo daha vereyim buradan. Buradan mesela ben arama şeylerim yani geçmişim. Mesela Salcano Nova yazmışım. Eğer bunu açarsam bildirimi biri size biri ilan koyduğunda direkt hemen size bildirim olarak geliyor. Yani oradan da hızlı şekilde hemen alıp satabilirsiniz. Öyle işinize yarayabilir. Bugünkü videom böyleydi. 2 bisiklette 300 lira kazandım Letgo'da. Devamı gelecek böyle videoların. Hatta videolu çekimler de olacak. Kanalıma like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.